Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Üslü sayılar ÖSYM tarzı soruların çözümüyle dersimize devam edelim. Birinci soru. Özge yirmi basamaklı bir merdivenin basamaklarını teker teker çıkmaktadır. Özge'nin bir sonraki basamağa çıkmak için harcadığı kalori, bir önceki basamağa çıkmak için harcadığının üç kat fazlasıdır. üç kat fazlası. Özge ikinci basamağa çıkarken sıfır virgül yirmi beş kalori yaktığına göre on sekizinci basamağa çıkmak için kaç kalori yakar? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Birinci basamak diyelim. Birinci basamakta e, ne kadar kalori yakmış olsun? X kalori yakmış olsun. İkinci basamakta ne yapıyor? Bunu üç kat artırıyor arkadaşlar. üç kat. Böylece dört x kalori yakmış oluyor. Üçüncü basamakta ne oluyor? Üçüncü basamakta dört x kaloriyi üç kat daha artırıyor. üç kere dört on iki. on iki x artırıyor. Böylece on altı x olmuş oluyor. Dördüncü de ne oluyor arkadaşlar? Dördüncü basamak dersek on altı x'i üç katı daha artırıyor. kırk dokuz, kırk sekiz x artırıyor. Böylece altmış dört x olmuş oluyor. Şimdi bizden on sekizinci basamağı istiyor. on sekizinci basamak. Şimdi şurada bir kural oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın birinci basamakta x, ikinci basamakta dört x, üçüncü basamakta dördün karesi x, dördüncü basamakta dördün küpü x. Böylece bakın basamak sayısının bir eksiği bizim dördün kuvveti olmuş oluyor. Öyleyse on sekizinci basamakta ne olacak? dördün on yedinci kuvveti x kalori harcamış olacak. Şimdi bize verdiği şuydu arkadaşlar. İkinci basamakta, ikinci basamakta sıfır virgül yirmi beş kalori harcıyordu. İkinci basamakta kaç kalori harcamıştık? dört x. dört x eşittir sıfır virgül yirmi beş. sıfır virgül yirmi beş arkadaşlar yirmi beş bölü yüzdür. Bu da bir bölü dörde eşittir. dördü bu tarafa çarpan olarak geçirirsek x eşittir bir bölü dördün karesi olarak bulunur. Biz bunu on sekizinci basamak için şuradan bölelim. dört üzeri on yedi çarpı x yerine bir bölü dördün karesini yazacağız. Böylece böl-, bölme işlemde payın kuvvetinden on yediden paydanın kuvveti ikiyi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Kaç oluyor bu da? dört üzeri on beş. Seçeneklerde bu olmadığı için dördü ikinin karesi olarak söylersem iki içteki kuvvetle on beş çarparsanız iki kere on beş otuz. iki üzeri otuz doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
İkinci soruda arkadaşlar N kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan x'in değeri x, x üzeri iki, x üzeri üç ve x üzeri n biçimindedir. Örneğin bir üçgen içerisinde x yazarsanız x'in birinci kuvveti çarpı x'in ikinci kuvveti çarpı x'in üçüncü kuvveti. Bunların çarpımları x üzeri altı. Eğer dörtgen içerisine yazarsanız x, x kare, x küp, x üzeri dört çarpımları ne oluyor? X üzeri on oluyor. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi birinci üçgen içerisine iki yazılmış arkadaşlar. O halde ne diyeceğim buraya? iki üzeri bir çarpı iki üzeri iki çarpı iki üzeri üç şeklinde artı. Dörtgen içerisine eksi iki yazılmış arkadaşlar. Eksi iki üzeri bir, eksi iki üzeri iki, eksi iki üzeri üç ve eksi iki üzeri dört biçiminde söyleyeceğiz. dört tane. Şurayı çarptığımız zaman arkadaşlar iki üzeri altı artı. Burayı çarptığımda bakın buraya birinci kuvvet eksi. Burası da eksi. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman artı. Tek kuvvetleri eksiydi negatif sayıların. Dolayısıyla eksi ile eksiyi çarptım artı. Eksi sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Bunların ikisi de pozitif. O halde burası pozitif gelecek. iki üzeri bir, üç, altı ve on. iki üzeri on. Bu işlemi düzenleyelim arkadaşlar şu şekilde. iki üzeri altı parantezini alırsam bir artı. Burada ne kalıyor? iki üzeri dört kalıyor. iki üzeri dört on altı. bir ile topladık on yedi. on yedi çarpı iki üzeri altı olur. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. üç basamaklı X, Y, Z sayısı için x'in küpü artı y'nin küpü artı z'nin küpü X, Y, Z sayısı üç basamaklı sayısını veriyor. Eşitliği sağlanıyorsa X, Y, Z sayısına Armstrong sayı adı verilir. Örneğin üç yüz yetmiş bir. üçün küpü artı yedinin küpü artı birin küpü şeklinde olduğu için üç yüz yetmiş bir nedir? Bir Armstrong sayıdır diyor. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi Armstrong sayıdır? Arkadaşlar bu sorularda seçeneklerden e, bakarak gideceğiz. Dolayısıyla A seçeneğine bakarsanız birin küpü artı üçün küpü artı beşin küpü. Bunların toplamının yüz otuz beş olması lazım. bir artı yirmi yedi artı yüz yirmi beş. Bunları topladığım zaman arkadaşlar bakın burası kaç ediyor? yüz elli iki, yüz elli üç. yüz elli üç. Dolayısıyla yüz otuz beş olmadığı için bu bir Armstrong sayı değildir. Bir de E seçeneğine bakalım arkadaşlar.
dördün küpü artı sıfırın küpü artı yedinin küpü diyelim. dördün küpü altmış dört artı yedinin küpü üç yüz kırk üç. Bunları topladığımızda arkadaşlar ne yapar? dört üç daha yedi, altı dört daha on, elde var bir, üçe verdik dört, dört yüz yedi. O halde dört yüz yedi bir Armstrong sayıdır. Se-, doğru seçeneğimiz E'dir. Dördüncü soru arkadaşlar, son sorumuz. N kenarlı bir düzgün çokgenin dışına çizilen M kenarlı bir düzgün çokgen N üzeri M sayısını göstermektedir. Örneğin bir üçgen içerisi dışına çizilen dörtgen için üç üzeri dört şeklinde tanımlanıyor. Buna göre X, Y, Z sayıları tanımlanmış. X, Y, Z'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tanıma göre arkadaşlar X sayımız neye eşit oluyor? İçeride dörtgen var, dört taban. Dışında üçgen var. Üçgenimizde üçte ne oluyor? Üs oluyor. dört üzeri üç, altmış dört. Y ne oluyor arkadaşlar? Üçgen içeride, beşgen dışarıda. üç üzeri beş. üç üzeri beş nedir arkadaşlar? iki yüz kırk üçtür. Z sayısı ne oluyor? İçeride de dörtgen var, dışarıda da dörtgen var. Yani dört üzeri dört diyeceğim. dört üzeri dört ne yapar arkadaşlar? Ee, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı. Buna göre bunları sıralayacak olursam arkadaşlar en küçük sayı X, sonra Y ve sonra Z'dir. X, Y, Z sıralaması A şıkkında verilmiş.